White Correct serisi ciltteki koyu lekelerin görünümünün düzenlenmesi ve aynı zamanda cilt tonu eşitsizliğinin giderilmesi amacıyla kullanılmaktadır. Yapısında Sand Lily dediğimiz kum zambağı bulunmakta. Kum zambağından elde edilen bir ekstre kullanılmakta. Bu seriyi cildinde lekelenmeler olan, ki bu lekelenmeler ultraviyole radyasyon, doğum sonrası, beslenme bozuklukları, çeşitli hastalıklar sonucu olabilir. Lekelenmelerin giderilmesini amaçlayan tüm cilt tipleri kullanabilir. Bunun dışında White Correct serisinde günlük bakım ritüelimiz yine temizleyici ile başlıyor. Brightening Exfoliating Cleanser. Bunun içinde küçük küçük parçacıklar var ve nazikçe cildinizi temizliyor. Daha sonra yolumuza tonikle devam ediyoruz. Bu toniğin içerisinde alkol yok ve leke karşıtı bir tonik. Sonra serum kullanıyoruz. Serum sadece lekelerin olduğu bölgeye uygulanabilir ve içerisinde bulunan bu damlalıkla o bölgeye rahatlıkla uygulama yapabilirsiniz. Serumun kurumasını bekledikten sonra ise güzel bir nemlendirici formülasyon yapmışsınız. 22 koruma faktörlü, makyaj altına da kullanabileceğiniz, cildinize aydınlık bir ışıltı verebilecek bir nemlendirici. Ve en sonunda göz altı morluklarını ve koyu lekelerinin görünümünü düzeltmek amacıyla bir göz kremimiz var. Bununla da bakımımızı tamamlıyoruz. Yüz ve vücuda uygulanabilir, göğüs ucuna asla kullanılmamalıdır. Düzenli kullanımda ciltte incelme yapmaz. Lazer epilasyonda renk açıcı ürünlerin kullanılması tavsiye edilmemektedir. White Correct serisini kaşlarına değdirmeden kullanılması önerilmektedir. Emziren anneler için herhangi bir zararı yoktur ancak bebeğin temas ettiği yerlerde ürün kullanılmaması gerekmektedir. Gluten hassasiyeti olan kişiler bu seriyi kullanabilirler çünkü harici olarak kullanılmaktadır. White Correct serisindeki ürünler bu amaçla kullanılabilir.